Selamlar arkadaşlar. Antalya Beşiktaş mücadelesini hep birlikte izleyeceğiz. Mücadeleyi üç bir kazanmıştı Beşiktaş. Özetinin tepkilerini bugün gösteriyorum. Büyük Beşiktaş taraftarı yine karşınızda. Antalya Beşiktaş mücadelesi başlıyor. Keyifli seyirler ve başarılar diliyoruz Kara Kartal'a.
Tarafından suçlandı.
Atatürk'ü anmıştık. Ondan sonra maça geçiyoruz. Geçiyoruz maça. Saygı duruşundan sonra ilk düdük ve maç başladı. Başarılar Beşiktaş.
Seyirciler diliyoruz. Çizgide Rıdvan.
Rıdvan.
Topu El Bilal kurtardı rakibinden El Bilal.
Ah, evet, evet. Devam et.
Abraham hareketlendi ön alanda.
Abraham, ah, yürü, yürü.
Şimdi yatarak müdahale. El Bilal Toure.
Toure, yürü oğlum.
Ve taşıdı El Bilal Toure.
Toure, Abraham.
Abraham bıraktı.
Abraham gol! Tammy Abraham.
Onun vuruşu.
İkinci dakika, iki dakika nasıl öne geçtik? Aferin Abraham.
Maçın başında öne geçiyor. Abraham gol attı.
Tammy Abraham. Oo! <laughs> Aferin lan Abraham. Nasıl yaptın onu? Tammy Abraham.
Hamle yaptı ama dokunamadı. Beşiktaş maça golle başladı Antalya'da. Paslar Çerni.
Çerni paslaşarak kullandık. Siyah beyazlarda şut bu.
Şut pozisyonu.
Hadi.
Ama istediği açıyı bulamadı o kalabalığın arasında Beşiktaş'ta Cengiz.
Aa.
Cengiz, tekrar Cengiz.
Aa.
Çekti soluna.
Aa. Aa. Aa, direkt, direkt, direkt.
Mesafede çok önemli temas.
Direkt bu, direkt.
Kalecisi Abdullah'tan az önce geldi.
Aa, gol bu. yüzde doksan dokuzluk gol.
Geldi kötü pas.
Aha, aha, yürü, yürü.
Aradan Çerni'ye.
Çerni, yürü.
Çerni vuruş.
Bu nereye vuruyorsun ya? Neredeyse iki sıfır oluyordu.
Soner. El Bilal Toure gitti.
Toure, yürü oğlum.
Topu hareketlendi.
Yürü.
Toure'den pas Cengiz'e.
Yürü.
Sağ kanattan Gökhan katıldı hücuma.
Hadi oğlum.
Baktı ceza sahasına.
Yürü.
Çerni'ye çok iyi top. Paslar Çerni çaprazda.
Yürü.
Çerni vuruş.
Oo! Ah be. Ah be. Çerni.
Cengiz'in
Oh, gol! Gol, gol, gol. Djalo gol.
Thiago Djalo. Bomboş kafayı vurdu gol.
Djalo. Thiago Djalo gol.
Antalya'dan Thiago Djalo.
Antalya Diego Djalo. Nasıl gol bu?
Djalo da Kasım iki bin yirmi ikiden bu yana ilk
Aha evet evet üçe geliyoruz. üç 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 hadi.
Cengiz
Oo! Nereye vuruyorsun? Boli. Boli gidiyor.
Öncesinden süratlendi.
Boli. Boli.
Karşıladı bunu hemen.
Boli ceza sahası içi ve topu ağlarımıza gidiyor. Bir ara, bir anda defans çok boştu. Ondan sonra
Süratini kullandı.
Boli topu ağlara gönderdi. Durum iki bir.
iki bir oldu skor.
iki sıfırdan iki bir. Şanssızlık abi net. Aradan geliyor şimdi. Geliyor şimdi. Toure kaleci.
Topu kontrol etti.
Abdullah kontrol etti topu.
Abdullah aldı topu eliyle devam edecek oynarken. Az önce Bilal Toure'de Abdullah aldı topu eline.
Ebila Toure de en son e, bu pozisyonda
Aradan Václav Černý harika bir top yaptı, buluştu topla.
Çani Çani
Çerni sıyrıldı, ikinci kez denedi.
eh.
Cengiz önünde buldu.
Aa.
İmzası var Beşiktaşlı oyuncu.
Penaltı abi net. Penaltı bekliyorum burada.
Václav Černý Cisse'ye dokunuyor. Cengiz vuruşu yaptı. Bu top sekti.
Bu top sökmüş, sekmişti.
Beşiktaşlılar
Evet.
bulunduğu pozisyonda elle oynamayı
Elle oynama. Evet diyorum. Penaltı net.
Şariç döndü topla. Şariç
Şahit. Yürü oğlum.
tekrar Doğukan. Şariç istiyor. Doğukan ceza sahasında çekti önüne.
Çekti önüne.
Kez daha çalım denedi.
An. Ve yerde kaldı.
Oyun devam ediyor.
Hiçbir şey yok.
Doğukan Endidi.
Yok hiçbir şey oğlum.
Antalyaspor'da.
Yok bir şey oğlum. Yok hiçbir şey. Hiçbir şey yok oğlum burada.
Ersin.
Ersin.
Son on dakika.
Yürü.
Paulista.
Oo. Yürü. Oo.
Cenk'i yakaladı Beşiktaş.
Çani.
Jota Silva.
Jota. Gol! Jota Silva.
Yaptı, golü attı.
Antalyaspor bir, Beşiktaş üç. Jota Silva seksen birinci dakika.
Yeniden iki farklı üstünlüğe taşıyor.
Mükemmel, mükemmel. Jota Silva.
Jota Silva.
Rafa Silva, Jota Silva, Rafa Silva, Jota Silva.
Rashica çapraz koşu yaptı, buluştu topla.
Yürü. Yürü.
Ceza sahası içinde.
Yürü.
Bekledi Rashica, şut denedi.
Oh, ah, ah. Hüseyin.
Doğukan.
Volkan.
Çok iyi bir pas. Kenneth Bal ceza sahası içinde. Kenneth Bal çevirdi.
Ah. Son anda. Son anda. Son düdük gelir mi? Ve maç bitti.
Düdük geliyor değerli.
Beşiktaş Antalyaspor'u üç bir mağlup etti.
Beşiktaş üç maçın sonu.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenin. Videoma yorum yapın. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.